Merhabalar, güzel ülkemin güzel insanları. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size tam 7 tane öykü kitabı önerisinde bulunacağım. Ben geçen sene bu türe karşı biraz önyargılı olduğumu fark etmiştim. Onun için birkaç tane öykü kitabı okumuştum. Ve aslında çok gereksiz bir önyargıymış. Çünkü öykü kitabı okumak daha kolay. Sonuçta sürekli sınav temposudur, iş temposudur, sürekli kitap okuma aralarımız bölünebiliyor. Bu açıdan öyküler aslında sizi kitaptan kopartmıyor. Çünkü başlayıp bitiriyorsunuz. Hani öyküyü yarım bırakmadığınız sürece bir sıkıntı olmuyor. Onun için biraz daha bu türe karşı önyargımı kırdım ve daha fazla okuma yaptım. Bugün de size tam 7 tane öykü kitabı önereceğim. 3 tanesi Türk yazarı olacak tabii ki. İlki Hakan Sarıpolat'ın Cız isimli kitabı. İthaki'nin bütün kitaplarını seviyorum ve hepsini de okurum. Yani yayın evine o açıdan güveniyorum. Biraz yalakalık yaptım. Belki ileride benim kitabım da basar diye. Öyle bir umut yani. Neyse. Sonuç olarak Hakan Sarıpolat'ın bir öykü kitabı. Şimdi bu öykü kitabından çok memnun ayrıldım. Çünkü hem yazarla benim tanışma kitabım hem de içindeki bazı öyküleri hatırlayabildim. Ki bu bence bir öykü kitabında olabilecek en güzel şey. Siz mesela yıllar sonra bile baktığınızda içinden birkaç öykü sizin hafızanızda kalıyorsa iyi bir şey başarmıştır. Burada da hem ilk öykü hem de son öykü Cız kitabı adını veren çok başarılı öykülerdi gerçekten. Ve yazarın üslubunu da çok beğendim. Ben böyle mahalle argosudur, o tarz argolu kitaplardan da hoşlanıyorum. Sonuçta bu kültürel bir şey ve bizi direkt ortamın içine sokuyor. Ve bir dediğim gibi yazarın Türk olması da biraz bizim öykülerle bağ kurmamızı kolaylaştırıyor. Bu açıdan ben bu kitaptan memnun ayrıldım. Ve ben şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bence bir yerli Türk yazarla tanışacaksanız öykü kitabına ağırlık verebilirsiniz. Çünkü hem kısa oluyorlar hem de yazarın bir öyküsünü sevmezseniz belki başka bir öyküsünü sevebiliyorsunuz. O açıdan bir yazarın ilk kitabına şans veriyorsanız kesinlikle öykü kitabı olmalı. Bu da benim nacizane görüşüm. Diğer bir kitabımız Engin Türkgeldi'nin Orada Bir Yerde isimli kitabı. Şimdi ben bu kitabı daha çok beğendim ve az öncekine çelişen bir şekilde şunu söyleyeceğim. Çoğu öyküyü hatırlamıyorum çünkü bayağı oldu okuyalı. Ama ben öykülerin üslubunu hatırlıyorum. Geçenlerde kütüphanemden bakarken aa ben bu kitabı okumuş muydum falan diye inceledim. Ve tabii ki okumuştum ve tabii ki çok beğenmiştim. Biraz daha mistik, böyle bilim kurgu, fantastik, bilim kurgu değil, fantastik böyle mistik öyküleri var. Ve çok güzeldi gerçekten. Genelde Türk Edebiyatı'nda hep böyle aynı tonda, hep aynı şeyi anlatan, ki onları da seviyorum, o tarz bir sıkıntım yok ama çok yaratıcı öykülere ben denk gelmiyorum. Bu kitaptaki bütün öyküler çok yaratıcıydı. Özellikle dişli bir öyküsü vardı. Bak onu bakarken hatırladım. Yaratıcıydı, güzeldi ve mistikti. Bir öykü kitabından memnun ayrıldım dediğim gibi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitaptı. Belki tekrardan okurum. Çünkü dediğim gibi bazı hikayeleri hatırlamıyorum. Çok güzel. <laughs> Ve en beğendiğim öykü kitabı olan Muhtelif Evhamlar kitabı.
Şimdi yine az öncekiyle çelişeceğim. Bu kitaptaki öyküler de o kadar acayip öyküler değil ama ben yazarın öykücülük anlayışını çok beğendim ve bence bu yazar gerçekten öykü kitabı yazmak için doğmuş yani. Diğer kitaplarını da okuyacağım. Romanla bağ kurmak daha kolay öyküye nazaran. Bu açıdan ben buradaki bütün öyküleri çok beğendim. Bakın az öncekine tezat bir şekilde şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben buradaki bütün öyküleri hatırlıyorum. Yazarın diğer kitaplarını da okuyacağım. Bir öykü kitabı okumak istiyorum, Türk bir yazardan öykü kitabı okumak istiyorum derseniz ilk önce ben Muhtelif Evhamlar kitabını öneriyorum. Kum Tefrikaları diye de bir yazarın kitabı varmış. Onu da kesinlikle okuyacağım. Çok güzeldi çünkü öyküleri. Bu şimdi 3 tane Türk yazar. Bir tane de klasik önereceğim. Tabii ki <laughs> Gogol'ün Bir Delinin Anı Defteri, Palto ve Burun Hikayeleri. Bunun üzerine çok durmayacağım. Çünkü Gogol, yani ben ne desem eksik kalır şu an. Ben Gogol'ün anlatım tarzını seviyorum. Rus edebiyatını seviyorum. Ve çok güzeldi ya. Palto özellikle güzeldi. Burun da çok güzel bir hikayeydi. Şimdi 3 tane de Japon edebiyatı. Aslında bana öykü türünü sevdiren Japon edebiyatıydı. İlki Edogawa Rampo'nun Aynalar Cehennemi ve Diğer Öyküler isimli kitabı. Mükemmel bir kitap. Yani ya zaten en sevdiğim 30 kitap videomda ben bundan bahsetmiştim ama mükemmel bir kitap. Yani şimdi biraz bu kitaptan bahsedeceğim. Özellikle İnsan Koltuk diye bir hikayesi vardı. Bu aynalarla ilgili bir kitap öyküsü vardı. Korku türüne çok aşina bir insan olduğum için şöyle kolay kolay korkmam, kolay kolay gerilmem. Ama iyi öykü, gerilim, korku öyküsüne de bayılırım. Bu yazar çok iyi bir yazar. Diğer iki kitabımız yine gerilim, yine Uzak Doğu. İlki Lanetli Tavşan. Lanetli Tavşan zaten yine bu da en sevdiğim kitaplar videomda vardı muhtemelen. Ben buradaki öykülere bayıldım. Kesinlikle feminist bir yazar, korku yazarı arıyorsanız bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Yani bu kitap üzerine günlerce konuşurum ama buradaki öyküler çok güzeldi ya. Ya ben bir öykü kitabını bu kadar beğeneceğimi hiç düşünmüyordum. Hepsi için aynı şeyi söyledim farkındaysanız ama çok iyiydi ya. Özellikle tuvalette bir öyküsü vardı böyle kafaymış bak hemen buldum böyle. Tuvaletten bir kafa çıkıyor falan. Ya sen hangi akla hizmet böyle bir öyküyü yazdın? İnanamıyorum yani. Diğer bir kitap ise Vahşi Kadınlar. Aoko Matsuda'nın bir kitabı. Az önceki yazan adını söylemeyi unuttum. O da Bora Chung. Şimdi bu kitabı diğerine nazaran çok beğenmedim. Ama bu kitabın iyi yaptığı özellik şu. Önce size Japon halk masallarından bahsediyor. Ondan sonra öyküyü açıklıyor ki öykü biraz daha kafanızda yer ediyor. Ama şimdi Lanetli Tavşan kadar akıcı değildi. Ama ben zaten Japon halk hikayelerini çok seviyorum ve bu tarz kitaplar da okuyorum. O yüzden bu kitabı da çok beğendim. Bu kitabı da çok beğendim. Daha doğrusu 7'sini birden çok beğendim. Şu videoyu çok uzatmayayım. Bu kadar.